Evet arkadaşlar, İddaa Muhabbetleri kanalına tekrar hoş geldiniz. Ben Cihan Kaplan. Hemen şöyle ismimi açayım da sonra aman sen kimsin falan demeyin yani. Ee, ben Cihan Kaplan arkadaşlar, biliyorsunuz takip edenler, bilmeyenler için abone olursanız öğrenirsiniz arkadaşlar. Bütün e, futbol maçlarıyla ilgili, bütün liglerle ilgili yorumlar yapmaya çalışıyorum. Kendimce e, güzel de gidiyorum açıkçası. Fena da değil. Umarım herkes mutlu olmuştur. Cumartesi günü çok güzel geçti mesela. Antalyaspor Giresunspor maçı karşılıklı gol var. Mis gibi iki iki bitti. Ee, efendime söyleyeyim. Adana Demirspor Ankara Gücü maçı ev bir buçuk üstü üç bir Adana Spor kazandı. Ama biraz Ankara Gücü'nün o ilk golü bence goldü. O gol olsaydı e, çok şey değişebilirdi diye düşünüyorum. Orada bir eyyam söz konusuydu. Konyaspor Beşiktaş maçı karşılıklı gol var. Mis gibi. İlk yarı en çok korner e, Beşiktaş bir doksan beş oran. Tertemiz. Trabzonspor maçı e, ilk yarı şey sekiz buçuk üstü korner. Efendim karşılıklı gol var bekliyordum ama korner ana tahminimdi bu maçta. Mis gibi. Efendim Manchester United Manchester City maçı karşılıklı gol var. Mis gibi tertemiz. iki bir bu arada Manchester United bu maçı kazanırsa şaşırmam demiştim. E, hatta e, katılda sponsorda da verdim yani kumar tahmini olarak üç kırk dört orandan. E, Brighton Liverpool çok tam bir hayal kırıklığı. Liverpool inanılmaz kötüydü. E, korner vermiştim. Korner bile gelmedi. Gerçekten kötüydü. Burnley kazanır. Burnley kazandı arkadaşlar. Mis gibi. E, onları bir kenara bırakalım. Dün böyleydi. Gelelim yarının maçlarına. Demeden önce abone olmayanlar abone olursa, e, birer like atarsanız falan, bir yorumda bulunursanız vesaire. Aman abi şöyle kazandık sayende falan filan. İşte şu kuponu şöyle vermiştin de şöyle olmuştu. Onları hani söylersiniz. Şöyle yapıyorsunuz çok sıkıcı oluyor falan. İşte şöyle şeyler söyler misiniz? Yani fikirlerinizi de belirtirseniz güzel olur arkadaşlar. Ee, bu arada gelen arkadaşlar birer like atarlarsa mesela harika olur şu an. Ee, henüz bakmıyorum e, ama muhtemelen gelen arkadaşlar vardır. Onlara birazdan döneceğim. Şu maçlardan bahsedeyim hemen. Önce, öncelikle Süper Lig'den başlıyorum arkadaşlar. Kim çıkacak bilmiyorum. Bakalım kim çıkacak. Evet, Ümraniye Spor İstanbul Spor maçı çıktı. Sabah maçı, gündüz maçı. Ee, Ümraniye Spor son dönemde çok formda. İstanbul Spor e, fena değil ama genelde deplasmanlarda çok kötüler. Yani böyle bir, bir Kasımpaşa'yı yendiler. Teknik direktör değişikliğinin bir etkisini orada görebildik ama onun dışında deplasmanda gerçekten kötü oynayan bir e, İstanbulspor var. Ümraniyespor'un da artan bir formu var. Umut Nayir'in formu artıyor.
Ümraniye Spor'un formu artıyor. Kendi evinde bence Ümraniye e, muhtemelen bu maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk yarıdan bir gol atar Ümraniye Spor diye düşünüyorum. İstanbulspor genelde ilk yarı ilk golleri yiyor arkadaşlar. Yani şöyle son diğer maçlarına şöyle dönüp baktığımızda ilk golü yiyorlar. Sonradan biraz daha oynamaya başlıyorlar. Bir golü yemeleri gerekiyor açılmaları için. O yüzden ilk gol e, Ümraniye Spor diye bekliyorum. İlk yarıdan atar diye bekliyorum. İlk yarı evin golü bir altmış. İlk yarı en çok korner Ümraniye Spor'da bir kırk dört. Maçla ilgili tahminlerim bunlar. Ev bir buçuk üst. Neden olmasın. iki üç gol bandında biter maç diye düşünüyorum açıkçası ama çok da böyle ideal bir tahmin olarak görmüyorum. Ümraniye Spor ilk yarıdan gol atar benim ilk tercihim. İkincisi de ilk yarı en çok korner Ümraniye Spor arkadaşlar. Gelelim Kasımpaşa pardon. Evet, Kasımpaşa Karagümrük mücadelesine şöyle yapalım. Efendime söyleyeyim, şunu kapatalım tabii ki. Kasımpaşa Karagümrük tam böyle işte herkesin baktığı zaman aa acayip goller olacak bu maçta falan diyeceği. Çünkü gerçekten Kasımpaşa'nın da e, evde mesela oynadığı maçların e, yüzde altmışı falan iki buçuk üst, yüzde kırk beşi bunların üç buçuk üst, bunların yüzde otuzu yani tamamının dört buçuk üst falan. Karagümrük yine öyle işte iki buçuk üstü, üç buçuk üst, dört buçuk üst maçları olan e, iki takımdan bahsediyoruz. E, bu maçta da Selçuk İnan'ın e, Kasımpaşa'sıyla Pirlo'nun Karagümrük'ü karşılaşacak. Bence iki tarafta zaten birbirine benzer bir oyun oynuyor. İki tarafta gol atar zaten, karşılıklı gol var net. Öyle görünüyor. Daha risklisi ilk yarıdan karşılıklı gol var olabilir. Yani öyle bir deneme yapılabilir. Kasımpaşa maçlarında olabiliyor çünkü. Ee, şöyle baktığımızda mesela ilk yarı e, gol oranlarına baktığımızda kendi evinde beş gol atmış, sekiz gol yemiş. İlk yarılarda Kasımpaşa Karagümrük'te deplasmanda oynadığı maçlarda ilk yarılarda sekiz gol atmış, on gol yemiş. Yani on sekiz, yirmi altı, otuz bir gol olmuş arkadaşlar. Bu arkadaşların maçlarında totalde sekiz dokuz maçta yani dokuz maç, hani birinin deplasman birinin ev performansı diye düşünecek olursak bence gollü geçecek bir maç. üç buçuk üstü bile denenebilir bu maça. üç buçuk üstün oranı iki sıfır altı. Karşılıklı gol var iki buçuk üstü bir kırk sekiz. Hani çok güveniyoruz bu bizi yatırır diyen hani bir buçuk üstü alsın. <laughs> Ama karşılıklı gol varı mantıklı görünüyor maçın arkadaşlar. Çok mantıklı. bir otuz bir zaten oranı. Ama dediğim gibi iki buçuk üstü karşılıklı gol varı beraber e, kombinlediğimizde bir kırk sekiz oran vermişler. Yani bu kadar çok gol bekliyorum. üç buçuk üstü bekleyeyim o zaman. iki sıfır altıdan. üç buçuk üstü bekleyeyim. Pardon, dört buçuk üstü bekleyeyim. üç elli beşten. Hani riskli deneme de yapılabilir diye düşünüyorum. Muhtemelen biz bunları katılda canlıdan değerlendiririz yarın gündüz gollerini. Katıla da bekleriz. Orada da gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hem kuponlarımız, tahminlerimiz, aynı zamanda canlı Canlı tahminlerimizle bayağı başarılıyız yani. E, gelin bir görün. İsterseniz bir deneyin derim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Gaziantepspor Fenerbahçe maçı. Günün maçı aslında. <clears throat> Gaziantepspor'da işte Futbolcular Federasyonuna başvurmuşlar. İşte Erol Hoca ile ilgili sıkıntılar da o Dünya Kupası arasından önce de devam ediyordu. Alacak problemleri var falan ama ona rağmen Gaziantep kendi evinde iyi performans göstermeye devam ediyor bence. Ee, ki kendi evinde Beşiktaş'ta Beşiktaş'a yenilmediler mesela. Ee, son şöyle baktığımızda bir mağlubiyetleri var hala, iki galibiyet, dört beraberlikte devam ediyorlar. Yani Gaziantep geçen sene de böyleydi. Ee, şu an takımda bu tarz sıkıntılar olmasına rağmen yine de e, bence hani Antep iyi bir takım bence ama ilk yarılarda mesela şu ana kadar kendi evinde oynadığı maçlarda bir gol atmış, dört gol yemiş arkadaşlar. Toplamda yedi maçta. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Deplasmanda oynadığı maçlarda totalde dört galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyeti var. Hani bir iki maç kaybetti diye Fenerbahçe'den vazgeçecek değiliz. Ben Fenerbahçe'yi yine e, favori görüyorum. Yani ligin favorisi olarak görüyorum. Bu, bu maçın da favorisi olarak görüyorum açıkçası. E, bu maçta da ilk yarıdan Fenerbahçe'nin ilk yarı oyunu çok güçlü bir oyunu var arkadaşlar. Burada e, oyunu dikte etmek isteyecektir. E, geçen haftanın o Fenerbahçe Galatasaray maçının e, telafisi olacak bir maç olarak görmek lazım. Beşiktaş kazandı, Galatasaray kazandı, Trabzonspor kazandı. Yani rakipler kazanmışken burada Fenerbahçe'nin de kazanacağını düşünüyorum açıkçası. İlk yarıdan, ilk yarıdan kazanırın oranı arkadaşlar ilk yarı ikiye bir doksandan açmışlar. Bence çok yüksek bir oran. Yani tabii ki Gaziantep hani fena değil, evinde iyi oynuyor ama e, ilk yarılarda Fenerbahçe de çok iyi oynuyor. Deplasmanda şu ana kadar ilk yarılarda bir gol yemiş ve yedi gol atmış bir Fenerbahçe var. Gaziantepspor'a da ilk yarıdan bir gol atabilirler ve ilk yarıyı kazanırlar diye düşünüyorum. Riskli tahminim bu arkadaşlar. bir doksan oranı var. Maç sonucu ikide bir kırk yedi orandan, yani Fenerbahçe bu maçı ilk yarıyı da kazanır, ikiyi de, ikinci yarıyı da kazanır diye düşünüyorum açıkçası. İlk yarı kazanırını ben muhakkak denerim arkadaşlar. Şu istatistikler beni ona yönlendiriyor açıkçası. Ee, iyi de bir takım var. Sonuçta e, ne olursa olsun Fenerbahçe bence dediğim gibi bu senenin favori takımlarından bir tanesi. Evet, devam edelim. Chelsea Crystal Palace mücadelesi var Premier Lig'de arkadaşlar. Premier Lig'de Chelsea'nin başına gelmeyen kalmadı. Önce Kante sakatlandı biliyorsunuz. Kante takımın en önemli e, parçalarından bir tanesi. E, daha sonra teknik direktör Tuchel'le işte e, futbolcular arasında sıkıntılar oldu. E, Tuchel'i gönderdiler. Kante'nin sakatlığı çok önemliydi. Çünkü orta saha tandemi düştü yani resmen. E, o zaten bir hani Abramovich'in gitme mevzuları oldu falan. E, Rusya'daki savaş nedeniyle işte e, Onlar da bence takıma yansıdı. E, Lukaku ile anlaşamadılar falan. Öyle mevzular oldu. İlginç bir şekilde. Yani nasıl anlaşamazsın abi Lukaku gibi bir forvetle, ona da inanamıyorum. E, ama Chelsea şu an mesela yeni transfer yaptı. E, Joao Felix'i transfer etti Atletico Madrid'den. O da ilk maçtan kırmızı kart gördü. Pulisic, Pulisic sakat. Sterling sakat. E, Kante yok. E, Loftus-Cheek tam böyle form tutmuştu, yok. Yani takımın ana kadrosunun, e, yani ana rotasyonun yedi sekiz tane oyuncusu yok şu an Chelsea'de. Yani şu an oynayacak takım bence fena bir takım da değil. Hani yine e, iyi bir takım var gördüğümüzde. Ama Crystal Palace'ın hani son dönem performansı çok iyi olmasa bile e, ben Chelsea'ye gol atabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir yerden sonra e, Chelsea yorulacak. Oyuncu değişiklikleri olacak ve daha acemi oyuncular, daha takıma adaptasyonu az olan, az olan oyuncular oynayacaklar. Mesela Zakaria vardı yeni transferleri. Zakaria da sakat falan. Böyle bakınca hani takımın yarısından çoğu, hani şöyle bu oynar diyeceğin adamların çoğu o yok e, maçta. O yüzden de bence Crystal Palace gol atar arkadaşlar. bir kırk altı bunun oranı. E, bence gol atacak. Kazanırın oranını mesela bir elliden açmışlar Chelsea'nin. E, ben hani çok zorlanacağını düşünüyorum açıkçası. Hani kazanırsa da. E, riskli olarak mesela riskli olarak ben burada Crystal Palace kazanır denerim. E, onlar da çünkü bunu bir fırsata çevirebilirler diye düşünüyorum. E, Crystal Palace ilk yarılarda çok kapalı oynuyor. E, Chelsea şu ana kadar evinde ilk yarılarda hiç gol yemedi. dört gol attı. E, Crystal Palace'ın da işine gelecek bir istatistik aslında bu. İkinci yarı daha çok gol var. E, bu maçta denenebilir, bir seksen civarında oranı var arkadaşlar. Mantıklı yani. Chelsea zaten hani tandem az. E, Crystal Palace e, ilk yarılardan onlar da çok gol atmıyorlar. altı gol atmışlar. iki gol yemişler. E, sonuç olarak biraz daha savunma çıkacaktır yine de Crystal Palace. Çünkü genleri öyle takımın. Geçiş hücumu kovalayacaklardır. İlk yarı en çok korner Chelsea denenebilir. E, bir elli yedi oranı var arkadaşlar. Bu da e, mantıklı görünüyor bana. Ama dediğim gibi Crystal Palace bu maçta bir gol atar bence. Çok mantıklı. E, ilk yarı en çok korner yani denenebilir Chelsea. En çok gol ikinci yarı çok mantıklı. En mantıksızı e, maç sonucu iki arkadaşlar dört otuz yediden. Yani Crystal Palace Chelsea'yi yenebilir bu kadar kötü giderken, rotasyonda bu kadar az adam varken. Ben de bunu bir şekilde sürpriz kuponumda denerim muhakkak. Crystal, Crystal Palace galibiyeti. Ya da en azından iki gol atarı falan. Neden olmasın? Çünkü tam kadro çıkacaklar yani. Fırsat maçı olarak görebilirler. Devam edelim. Newcastle United'la Fulham'ın maçı var. Son dönemin en formda takımlarından bir tanesi Fulham. Ee, biraz da şanslılar da diyebiliriz aslına bakarsanız. İşte e, geçen maç mesela Chelsea ile e, Chelsea'yi yendiklerinde Kırmızı kart mevzundan sonra biraz daha oynamaya başladılar. Yani o bir sıfır aslında yatacaklardı ama yatamadılar. Chelsea ikiyi buldu. Şaman karşılık verdi. bir bir oldu. Ama daha doğrusu tam tersi de olmuş olabilir. Yanlış anlatmayayım. Sonuç olarak Chelsea on kişi, on kişi kaldıktan sonra da Fulham'a saldırdı ama gol atamadı. Fulham'ın deplasmanda oynadığı maçların yüzde doksan beşi arkadaşlar iki buçuk üstü oluyor. Yani dışarıda hem gol atıyorlar hem gol yiyorlar. Ee, şöyle söyleyeyim, dokuz maçın yedisi iki buçuk üstü oldu deplasmanda oynadığı. Newcastle United'la en son oynadıkları maçı dört bir Newcastle United kazanmıştı. Aynı kadrolar. Ee, kendi evinde çok iyi bir Newcastle United var. Şu an ligde dördüncü sıradalar. Ee, hazır Manchester City kazanmışken onlar da iştahlanacaklardır. Ki Arsenal'la Tottenham oynayacak yarın. Hani orada da Tottenham puan kaybedebilir ya da Arsenal puan kaybedebilir. O yüzden e, Fulham'ın da altıncı olduğunu söyleyelim. Ya tam böyle bir e, şey e, Newcastle'ın kazanması gereken bir maç olarak görüyorum ben ve kendi evinde de şu ana kadar zaten hiç kaybetmedi. beş galibiyet dört beraberliği var. Deplasmanda Fulham dört galibiyet bir beraberlik dört mağlubiyetle oynuyor. E, Mitrovic muhtemelen takıma geri dönecek. E, ve bu maçta ben Newcastle'ın en az iki gol atacağını düşünüyorum Fulham'a. Fulham da atabilir bence. Neden olmasın? Hani karşılıklı gol var, üst olabilir. Ama Fulham'ın bu tarz maçlarda, gerçi Newcastle da öyle sert bir takım. Fulham da sert bir takım. Bu maçta mesela üç buçuk üstü kart denenebilir bu yüzden diye düşünüyorum. Onu da not ettim. bir elli sekiz oranı var. Ee, ilk yarı en çok korner Newcastle United denenebilir arkadaşlar. Çünkü çok baskılı başlayacağını düşünüyorum Newcastle'ın. Onlar da son dönemde aslında biraz form grafiği olarak aşağıda düşüş yaşıyorlar ama e, bu maçı kazanacak güçleri olduğunu düşünüyorum kendi evlerinde. Ama bu maçta e, kornerlerin bizi yanıltmayacağını düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner açılırsa, şu an açık değil. dokuz buçuk üstü kornerden aç-, açmışlar. bir kırk üç oranı var. İlk yarı dört buçuk üstü korner denenebilir. bir elli sekiz. E, bu da bence hani gelebilir. Maç şey ilk yarı en çok korner Newcastle United denenebilir arkadaşlar. Onun da oranı bir kırk iki. Ee, neden olmasın diye düşünüyorum. Şöyle baktığımda iki takımın da aslına bakarsanız ikinci yarılarda daha çok gol bulduğunu ve yediğini görüyoruz. Newcastle evde hiç ilk yarılarda gol yememiş. Ee, bir gol yemiş totalde. Fulham'da deplasmanda ikinci yarılarda dokuz gol atmış, sekiz gol yemiş. Newcastle ikinci yarılarda on bir gol atmış, dört gol yemiş. Yani maçın ikinci yarı daha çok gol varı da çok mantıklı görünüyor. O da bir seksen iki oran arkadaşlar. Genelde de Fulham maçlarında ve Newcastle maçlarında çok karşımıza çıkan, yani çok gelen bir oran bu da bir seksen iki. Bu da denenebilir diye düşünüyorum.
Ee, ana tahminin ne? Her şeyi söyledin falan filan diyorsun. Nuzdur muhtemelen. <laughs> Kart tahminini muhakkak alırım mesela ben. Ee, efendim ilk yarı en çok korner evi alırım. Newcastle United'ın iki golünü alırım. Newcastle United iki gol atar kazanır bence bu maçı diye düşünüyorum. Ee, o yüzden e, bu minvalde değerlendirmeler yapacağım. İkinci yarı daha çok gol varını da muhakkak alırım. Onu da mesela iki üç gol kuponu yapıyorum. İkinci yarı daha çok gol kuponu yapıyorum böyle. üç dört maç ona koyuyorum. Yani siz de kafanıza göre değerlendirin. dokuz buçuk üstü korneri de denenebilir. Hani onu da düz korner kuponuna koyabilirsiniz. Aradan beğendiğinizi, aklınıza yatanı seçebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve Tottenham maçına gelelim. Ee, Tottenham Arsenal'la oynayacak. Arsenal lider ve son dönem, ilk dönem, son dönem fark etmez. Ee, herkese gider yapabilen bir takım. Şöyle baktığımızda Jesus yok. Ee, ona rağmen e, Odegaard yedi gol yedi asist şu an. Yani inanılmaz gidiyor. Şunu düzelteyim dedim, ortalayayım dedim ama arkadaşlar pardon, hemen onu neden ortalayamıyorum ona baktım. Evet, bence ortalayabilirim. Şöyle aşağı doğru geldim. Ay arkadaş yahu. Evet. Şöyle ortalayayım. Yes. Evet arkadaşlar, Tottenham Arsenal mücadelesine tekrar geliyorum. Şimdi aslına bakarsanız Arsenal çok daha iyi bir takım bence Tottenham'dan ve baskı baskıyla oynayacaklardır. Geçen hafta mesela Newcastle maçını beraberlikle bitirirlerken de bence çok pozisyon buldular, kaçırdılar. Ee, Odegaard inanılmaz şeyler yapıyor. Saka, Martinelli, bunlar Arsenal'ın altyapısından gelen çocuklar. Yani Martinelli de öyle, Saka da öyle. Ee, Odegaard galiba Real Madrid altyapısıydı. O da inanılmaz yetenekli bir oyuncu. Bunlar bir araya geldiğinde e, inanılmaz bir şey yaratıyorlar. İşte Zinchenko'yu transfer etmişlerdi bu sene. E, Vitinha'yı transfer etmişlerdi. Hiç oynatmadılar. Pardon, Vitinha değil, Ferreira'yı galiba. E, Vieira, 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 Vieira galiba. Neyse işte Porto'dan transfer ettikleri. Yani transfer ettikleri oyuncular da çok katkı sağladılar. Xhaka mesela e, inanılmaz bir şeye çıktı. E, Partey inanılmaz oynuyor. E, baktığımızda ya, takım gerçekten takım gibi oynuyor. E, Jesus olmasa bile e, onun yerini doldurabilecek Nketiah mesela, ki onlar da o da altyapıdan geliyor. E, iki golü var şu ana kadar ve e, bir tanesi çok güzel bir goldü. E, ben açıkçası baktığımda bu maçta karşılıklı gol var görüyorum yani. Tottenham'da atar. Tottenham'da da Kane başka bir seviyeye çıktı. Heung-min Son tekrar gol atmaya başladı.
Kulusevski'nin varlığı önemli. Yani başlarında da e, Kante gibi, e, Conte gibi, Kante diyordum, Conte, Kante beni andı. E, Conte, <laughs> Conte gibi çok e, iyi bir te- teknik direktör var. Yani tam böyle bir teknik direktör maçı olacak. Yani satranç maçı gibi işte o değişiklik yapacak, o e, hamlelerini yapacak, oyun sistemlerini değiştirecekler falan ama sonuç olarak bu maçta korner çıkacak arkadaşlar. sekiz buçuk üstü korner bir otuz dokuz orandan çok mantıklı bence. Ee, karşılıklı gol var. bir kırk iki çok mantıklı. Ee, ve bence hani Arsenal burada iki gol atar. Deplasman bir buçuk üstte bir yetmiş yedi orandan ben muhakkak denerim. Ama maçın ana tahmini bence karşılıklı gol var. Ve sekiz buçuk üstü korner olur. Çünkü sonuç olarak Tottenham kendi evinde. Ee, onlar da iyi bir takım. O yüzden de hani karşıma almak istemem. Ama e, gönlümden Arsenal'in kazanacağı geçiyor açıkçası. E, kuponlarımda, riskli kuponlarımda muhakkak değerlendiririm efendim. Onu da söyleyeyim. E, şöyle bakıyorum. Strasbourg iki bir yeniyor bu arada. Strasbourg'da teknik direktör değişikliği oldu arkadaşlar. E, iki haftadır. Geçen hafta Lens'e çelme taktılar. iki iki yaptılar. Bu hafta da mesela e, Lyon'u iki bir yeniyorlar şu an. <coughs> Bu arada hastayım arkadaşlar. O yüzden böyle öksürük geliyor. Kusura bakmayın. Ee, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Hemen size bir de soru sorayım. Şuradan bakayım. Ee, bakalım. Tottenham Arsenal maçının skorunu sorayım arkadaşlar. Skor bilen bir arkadaşı da e, V I P canlı grubumuza alalım. Orada da çok iyi gidiyoruz. Ee, diyelim ve videoyu yavaş yavaş kapatayım. Bakalım kimler gelmiş. Onlara da hemen bir merhaba diyeyim. Ee, gelenler de efendim like atarlarsa şu kela olur. Onu da söyleyeyim tekrar. Şöyle bakayım. Bayağı iyi gidiyoruz videolarda bu arada. Emin, umarım hani faydası oluyordur. Bana oluyor çünkü. <laughs> E, çünkü gerçekten sesi, sesi kısayım, ukalalık gibi olmasın.
Şöyle bakayım. Bayağı iyi gidiyoruz videolarda bu arada. Hani umarım hani faydası oluyordur.
Espri yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ama gerçekten hani kendi kuponlarım da geliyor. Mutlu oluyorum yani ben de. Umarım siz de hani buradan fikir alıp kazanıyorsanız mutlu oluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Selamlar, iyi yayınlar. Süpersiniz, emeğiniz için teşekkür ederiz demiş Ümit Bey. Eyvallah kardeşim. Ee, Amazon üst demiş. Eyvallah. Emeğin için teşekkürler demiş Yeşildağ. Rica ederiz efendim, ne demek. İyi yayınlar. Emeğine yüreğine sağlık kardeşim. Bol şanslar demiş Enver Yıldız. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Ee, Doğan Uzunkuyu Banko Banko iki maç demiş. Söyle kardeşim. <laughs> Benden soruyorsun. Bank, banko diye bir şey yok ya. Banko diye bir şey yok yani. Hani Fenerbahçe ilk yarı kazanır, banko değil bence yani. Banko <laughs> diye bir şey bence yok. Yani yok bence banko gerçekten arkadaşlar. Bir kırmızı kart oluyor işte. Ee, geçen hafta beş yiyen takım kendi evinde Başakşehir'i yeniyor mesela. Hani o yüzden banko diye bir şey bence yok. Ee, bankoları şey katıla veriyoruz. <laughs> Özgür Atkın gelmiş kardeşim. Sevgili Cihan.
Durdurak demeden eyvallah. Gece gündüz bizim için çalışıyorsun. Sadece sizin için değil, kendim için de çalışıyorum Özgürcüğüm. Teşekkür ederim. Ayrıca bugün yine canlıda isabetli tahminler için tebrik ederim. Eyvallah kardeşim. Yarın herkese bol şans diliyorum demiş. Ee, Özgür hem benim arkadaşım, aynı zamanda e, katıl üyemiz. Hem sponsorda hem de ücretli Telegram şeyde e, V I P grupta. O yüzden tahminlerimi en yakından tahmin edenlerden, yani görenlerden biri. Teşekkür ederim Özgürcüm. Ee, öpüyorum seni. Ee, Şerafettin Karadeniz iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yavaş yavaş kapatayım. Hastayım zaten. Yarın sabah on iki iki arası e, hani denk gelirseniz radyodayız. Radyo Gol'deyiz. Bütün maçları konuşacağız. Hemen hemen. E, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. E, iyi hafta sonları. <clears throat>